Bir şeyler söylemek ister misiniz? Peki, çok teşekkür ediyoruz. Evet. Böylece altıncı maddeyi de geçmiş olduk. Şimdi yedinci madde Yönetim Kurulu Çalışma Raporu, Kesin Hesaplar ve Denetleme Kurulu raporunun ayrı ayrı okunması. Yönetim Kurulu'ndan bir arkadaş sanıyorum bunları arz edecek. Buyurun Bahadır Bey. Siz mi okuyacaksınız? Tamam. Tamam, oldu. Şöyle alayım.
Mali Müşavirler ve Muhasebeciler Birliği Derneği Karadeniz Ereğli Şubesi iki bin on sekiz yılı kesin hesaplarını okuyorum. Buraya çıtır pısır. Aidat gelirleri dört bin dört yüz otuz lira. Bağış gelirleri dört bin iki lira. Genel yönetim giderleri sekiz bin elli sekiz lira. Kasa kalanı sekiz yüz elli bir lira kırk üç kuruş. iki bin on dokuz yılı genel hesapları. Aidat gelirleri altı bin iki yüz seksen lira. Bağış gelirleri dört bin altı yüz yirmi üç lira. Genel yönetim giderleri on bir bin kırk bir lira. Kasa kalanı bin dört yüz yirmi beş lira yetmiş üç kuruş. Banka kalanı yüz seksen yedi lira yirmi sekiz kuruş. iki bin yirmi yılı aidat geliri dört bin üç yüz yirmi lira. Bağış gelirlerimiz bin sekiz yüz otuz dört lira seksen iki kuruş. Genel giderlerimiz beş bin beş yüz on iki lira sıfır dokuz kuruş. Kasa kalanı bin seksen beş lira yetmiş üç kuruş. Banka kalanı bin beş yüz yetmiş lira sıfır bir kuruş. iki bin yirmi bir yılı aidat geliri iki yüz T L. Genel yönetim giderleri yedi yüz yedi lira otuz beş kuruş. Kasa kalanı dört yüz doksan üç lira doksan üç kuruş. Banka kalanı yetmiş dokuz lira kırk altı kuruş. Arz olunur.
Teşekkür ederiz. Evet. Ee, sekizinci madde Yönetim Kurulu Çalışma Raporu, Kesin Hesaplar ve Denetleme Kurulu raporlarının ayrı ayrı görüşülmesi diye bir maddemiz var. Ha, özür dilerim. Denetim Kurulu raporu okunacak. Doğru. Buyurun. Evet.
Derneğimizin iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi yıllarına ait iş denetimi her yılın Ocak ayının ilk haftasında, iki bin yirmi bir yılı iş denetimi ise yirmi yedi Ağustos iki bin bir tarihinde Denetim, Denetim Kurulu olarak dernek binasında yapılmıştır. Gelir gider evrakları harcamaların amaca uygun olarak dernek tüzüğü ve yönetim kurulu kararlarına uygun olarak yapıldığı, işletme defteri, üye kayıt defteri, demirbaş defteri, alındı belgesi defteri ve gelen giden evrak kayıtları defterleri düzenli olarak zamanda tutulduğu, üye giriş ve çıkışlarının zamanda yapıldığı, üyelere bilgi verildiği, yönetim kurulu toplantılarının zamanda yapıldığı, toplantı kararlarının uygulandığı, genel merkez bildirimlerinin zamanda yapıldığı, dernek ile ilgili kaymakamlık makamına, vergi dairesine ve devbis sistemine bilgi, beyan ve bildirimlerin zamanında eksiksiz olarak verildiği tespit etti. Olumsuz bir durum olmadığını beyan ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet. Ee, denetim kurulu raporu da okundu. Şimdi yönetim kurulu çalışma raporu, e, kesin hesaplar ve denetleme kurulu raporu hakkında görüşmeler açacağız. Bu konuda lehte aleyhte görüş bildirmek isteyen arkadaşımız var mı? Evet, o zaman e, aleyhte de olmadığına göre e, sanırım mevcut yönetim kurulunun görevlerinin ve denetim kurulunun görevlerinin atlanması maddesine geçeceğiz. Var mı? Ben kaçırmayayım.
Yok.
Görüş beyan edecek kimse yok.
Arkadaşlar bir iki laf söyleyin ya.
<laughs>
Yani tabii buyurun.
Yok, herkes <laughs> bürodaki işleri düşündüğü için bir an önce kaçmaya bakıyor.
Ya yok. Ya olur mu ya? O alakası yok. O bürodaki işler.
Evet. E peki o zaman sevgili Bayan,
Ben, ben, ben
Aile görüşü.
tamam. Buyurun, buyurun, buyurun.
şey Ya şöyle şu hesaplara şöyle bir bakınca e, bizim gerçekten derneğimize sahip çıkmadığımızı düşünüyorum. Aidat gelirlerimizi biz ödemiyormuşuz meğersem ya. Bu konuda ben arkadaşlarım biraz duyarlı olup da bu konuda daha böyle özverili çalışırsak çok daha iyi olacak diye düşünüyorum. E, yani gerçekten şok oldum yani bu şekilde görünce. iki yüz liralık parayla ne yapabilir ki dernek? Ne bekliyoruz ki biz dernekten? Bunu beyan etmek istedim.
Teşekkürler, sağ olun. Evet. Başka görüş bildirmek isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Tamam, buyurun.
Zafer Bey.
Buyurun, buyurun.
Şimdi ben de e, bu gelirleri artırma anlamında falan önceki yıllarda söylediğim şey vardı. Yıl sonlarında defter, işte ortalama defter tahsil bedeli kadar bütün dernek üyelerinden bir seferde para alınsın diye. Defter gelirlerini Aralık ayında defter tahsil bedellerinden işletme defteri işte dört yüz lira, dört yüz liralık bir şey verelim. Aidatlarımıza devam etsin diye. O bize ha, bağış şeklinde olsun diye.
Bağış olarak.
O zamandan beri hiçbir şey yapılmadı. Yani bu yapılırsa en azından yetmiş kişi de aşağı yukarı dört yüz lira yapsanız yirmi bir bin.
Evet.
yirmi sekiz lira para Yani
Doğru.
Aidat alacak yüz liradan yapsan iki bin lira para yapar.
bunu kesinlikle yapmamız lazım ki gelirlerimizi de o
elli liralık şeye satamıyorsun.
yani ama yani bunu
Evet. Karşı, karşı, karşılıklı hale getirmek güzel bir öneri.
bu şekilde yaparsak gelirlerimizi de bağış anlamında falan artırmış oluruz.
dört lira gerek yok da yüz liraya alsan yeter, aylık yeter. Şey, yıllık yüz liraya yeter.
Evet, buyurun başkan buna karşılık hemen bir yanıt hakkı kullansın.
Şimdi karşı olmasın da. Şimdi arkadaşlar gerçekten yönetici olmak, yani bu tarafta olmak gerçekten zor. Önce onu söyleyeceğim. Evet, Zafer'in dediği gibi e, gerçekten tahsilatları yapmaya uğraşıyoruz. Bunun için de birisini görevlendiriyoruz. E, buna da dışarıdan para da veriyoruz. Yani bu aidatları toplayabilsin diye. Ancak o vatandaş bile yirmi lira elli lira için gidip gelmekten bıktığını söylüyor. Yani bırak öyle bir seferde o parayı vermek. Ee, insanlar ücret ödemek istemiyor. Bunun dışında bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Keşke bu salon çok dolu olsaydı.
Gerçekten burası için çok hazırlanıldı. Ben gerçekten şu an üzgünüm. Hatta konuşmamda o kadar şey yapamadım, yani kendimi vererek yapamadım. E, çünkü dernek hepimiz için önemli. Günlerdir yazıyoruz görev almak isteyen var mı diye. Hiç kimseden hiçbir ses çıkmıyor. Bu da beni çok üzdü. E, herkes derneğine bir şeyler yapsın istiyor. Evet, gerçekten istiyorum ki yani dernekte bir şeyler olsun, bir hareketlilik yapalım. Ama nasıl? Biz bir faaliyete başlayacağız, bir yemek yapalım diyoruz. Herkesi aramaktan ben bıkıyorum artık. Lütfen gelin, lütfen gelin. Resmen dileniyoruz. İnsanlar o etkinliğe gelsin diye dileniyoruz. Böyle bir şey olmaz. O zaman bizden bir performans beklemesi insanların, böyle bir coşku beklemesi çok zor. Biz gerçekten çok güzel faaliyetler yaptığımıza inanıyorum. Pandemi dönemiyle biraz kesintiye uğradı. Ama e, özellikle kadın arkadaşlar gerçekten çok destek verdi. Onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Ama biraz daha keşke herkes bize bir destek verse de biz de asıl yapmak istediklerimize gelebilsek. Ama ücret konusunda da gerçekten çok sıkıntılıyız.
Teşekkür ederiz sevgili başkanım. Evet.